Üste gök çökmedikçe, altta yer delinmedikçe, ilini göreni kim bozabilir? Yüzü ak, vicdanı hür, iradesi sağlam gençliği kim durdurabilir? Çınarların yanında yeşeren umuda kim ket vurabilir? Kim kırabilir nice düşman kalasına uzanan şanlı Türk sancağını? Kim sanabilir iftiraya tüm cihanın kanacağını? Kim derse ki durarak, susarak açarız kapıyı, sen ona tarihini hatırlat çocuk. Söyle çocuk, şahlanan atını denize süren Fatih. Söyle, koca bir tarihi sırtlayan Seyit Onbaşı. Söyle, Cumhuriyete evet diyen Mustafa Kemal, sen değil misin? Evet, sensin çocuk. Onlar umuda hayır dedi mi? Sen ki atalarının toprağında anne şefkatiyle, şehit vefasıyla, kardeş tebessümüyle büyüdün. Canla, başla, dimdik geleceğe yürüdün. Şimdi söyle, hazır mısın? Millet için, bayrak için, vatan için, devlet için evet demeye.